Merhabalar, Albert Solino YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Şebnem Topal, Albert Solino'da İdari ve Mali İşler Çalışma Yöneticisiyim. Bugün aramızda Alkaze Mali Müşavirlik Şirketi kurucu ortaklarından Faruk Aslan'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Faruk Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, ben de iyiyim. Bugün kendisiyle teknoparklarla ilgili merak edilen, en çok sorulan soruları yönelteceğiz. Kendisi de bize bu konudaki fikirlerini beyan edecek. Faruk Bey, öncelikle teknopark nedir? Teknoparklara nasıl başvurulur?
Tabii kısaca bahsedecek olursak teknoparklar aslında üniversitelerin özel bölgeleri diye tanımlayabiliriz. Üniversite işbirlikleriyle beraber çalışan özel bölgeler. Bu bölgelerde daha çok firmalar teşvik havuzlarından faydalansın diye oluşturulmuş bölgeler olarak tanımlanabilir. Bakanlığın çıkartmış olduğu yasayla beraber aslında bu üniversitelerin dışında da yapılabilirin sinyallerini verdi kanun. Ama tabii daha henüz o alanlarda gelişmeler ve çalışmalar sürdürülüyor. Büyük bir ihtimalle kısa vadede en azından bir yıl içerisinde diyebiliriz. Farklı bölgelerde de teknopark havuzları oluşturulacaktır. Teknoparklar aslında devletin planlamış olduğu insanları ya da firmaları yönlendirmek için, teknoloji alanına yönlendirmek için oluşturduğu bir teşvik havuzunun bulunduğu bölge diye tanımlamak daha doğru olur. Firmalar burada teşviklerden faydalanmak isterken aynı zamanda kendi ülke içerisindeki Ar-Ge ve inovasyon alanında kendilerini geliştirmek için çalışmalar yürütmek zorunda kalıyorlar. Bir yandan istihdamı arttırmak için, bir yandan da yeni teknolojiler üretmek için oluşturulan bölgelerdir. Teknoparklarda aslında başvuru şöyle, bir Ar-Ge projenizin olması gerekiyor. Bu Ar-Ge projenizin içeriğinin doğru oluşturulması gerekiyor. İçeriğinde risklerinizden işte faaliyet alanlarınıza, projenin başlangıç, gelişme ve sonuç bölümlerini anlattığımız bir form diye tanımlayabiliriz. Bu formu oluşturuyorsunuz ve teknopark yönetimlerine sunuyorsunuz. Teknopark yönetimleri farklı bölgelerde, farklı lokasyonlarda bulunuyor. İstanbul içerisinde lokasyonlar var ama bu alanlardaki lokasyonlar doluluk oranları çok yüksek. Her teknoparka başvurduğunuz zaman kabul alacaksınız diye bir kaydı yok.
Evet.
Projeniz çok iyi olsa bile projelerin dışında teknoparkın doluluk oranlarına da odaklanmamız gerekiyor. Şimdi bazı İstanbul gibi büyük şehirler, Ankara, Eskişehir gibi büyük şehirlerin içerisinde merkezi bölgelere geldiğinizde burada doluluk oranları çok yüksek.
Doğal olarak firmalar biraz daha merkezi bölgelerin dışındaki teknoparklara yönlenmek zorunda kalıyor. Tabii firma sayısı arttıkça, yani teknopark yönetimlerinin sayısı, alanlarının sayısı arttıkça buralarda firmalar daha fazla rahat bir alan bulabilecek ve daha fazla projeler üretebilecekler. Önemli olan projeyi sunmak. Yani projeyi doğru sunduğunuz takdirde ve Ar-Ge ve inovasyon anlamında gerçekten bakanlığın istediği koşullarda bir proje yapıyorsanız o zaman rahatlıkla giriyorsunuz.
Girebiliyoruz. Peki. Teknoparklarda yer almanın avantajları nelerdir? Bu avantajlardan nasıl yararlanabiliriz?
Tabii şöyle yine başlıklar halinde gidecek olursak teknoparklardaki avantajlar vergisel avantajlar oluyor genelde. Vergi indirimleri veya muafiyetleri olarak tanımlayabiliriz. Burada teknoparka girdiğiniz andan itibaren kısa vadede hemen girer girmez almaya başladığınız teşvikler var. Bir de projeyi bitirdikten sonra, proje bitirme belgesine dayandırdıktan sonra projenizi elde edeceğiniz teşvikler var. Bunu ikiye ayırdığımız takdirde böyle neticelendirebiliriz. Aslında personel bakımından alacağınız teşvikleri daha kısa vadeli teşvikler olarak değerlendirmekte de fayda var. Şimdi burada gelir vergisi teşviki, damga vergisi teşviki ve SGK teşviki ana kalemler arasında yer alıyor. Onun dışında gümrük vergisi, KDV, amortisman oranlarında indirim gibi ekstradan tanımlanan teşvikler de var ama ana kalem olarak baktığımızda en çok firmaların üzerinde durduğu ve fayda sağladığı nokta gelir vergisi, damga vergisi ve SGK avantajları olarak adlandırabiliriz. Burada gelir vergisi %100 istisna. Yani projeler kapsamında personel eğer o lokasyonun içerisinde geçirdikleri süre %100 olduğu takdirde gelir vergisi avantajından da %100 faydalanabiliyor. Burada personel açısından baktığımızda gelir vergisi dediğimiz şey personelin gelir vergisi matrahı üzerinden alınan %15 ile %40'a kadar artan oranlı bir gelir vergisi tarifemiz var. Ve bu tarifeye göre ciddi yükler doğuruyor firmalar üzerinde. Bu firmaların çok rahatlıkla alabileceği, sadece içeride geçirilen süreyi doğru orantıda tuttukları takdirde %100 verim alacakları bir teşvik. Normal şartlarda muhtasar beyannamesi üzerinden ödeyecekleri bu vergileri ödemeyerek aslında nakit kaynağı sağlamış oluyorlar. Yine aynı şekilde personel üzerinden ödenen damga vergileri de bu kapsamda değerlendirebiliriz. Ve SGK işveren payının %50'si kadarlık ekstrada bir indirim almış oluyorlar. Bu da yine her ay düzenli ödedikleri SGK tahakkuk miktarından ciddi oranda bir avantaj sağlamış oluyor. Onun dışında proje bitirmeye bağlı olan dediğimiz kurumlar vergisi avantajı var.
Burada proje bitirme belgesine dayandırmak ya da işte burada kanuni ifadeyle patent veya patente eşdeğer bir faydalı model belgesine dayandırmak gerekiyor. Bu bir Kültür Bakanlığı'nın tescil belgesi de olabiliyor. İşte proje bitirme belgesi de olabiliyor. İşte Teknopark'tan rahatlıkla alınabiliyor. Bu projeyi bitirdikten sonra tabii alınabiliyor. Bu belgelere dayandırdıktan sonra bu proje kapsamında kesecekleri faturalardan, yani burada her fatura tabii ki teşvik kapsamına girmiyor.
Girmiyor.
Proje bitirdikten sonra o projenin lisans kiralaması ya da projenin doğrudan satışı olarak adlandırdığımız iki türlü bir gelir kalemi ortaya çıkıyor. Tabii burada sadece gelir, yani benim sadece satış faturasını kestim, buradan teşvik alacağım anlamına gelmiyor. Yani buradaki karlılığa bakıyoruz. Eğer bu projeyi geliştirmek için 100 liralık bir maliyete katlandıysanız, 1000 liraya sattıysanız bu projeyi 900 liralık bir karlılık elde etmiş oluyorsunuz. Bu 900 liralık karlılık üzerinden aslında %25 bugünkü kurumlar vergisi oranı anlamında %25 kurumlar vergisi ödemeniz gerekirken ödememiş oluyorsunuz. Burada dikkat edilmesi gereken çok fazla detaylar var. Yani projeyi bitirdim hemen fatura keseyim, bitirmedim faturayı keseyim ya da danışmanlık olarak faturayı keseyim gibi ifadeler kullandığınız takdirde bu teşviklerden faydalanamayabiliyorsunuz ya da faydalandığınızı sanıyorsunuz ama yanlış faydalanabiliyorsunuz.
Hı.
Onun dışında işte normal faaliyetlerinizden elde ettiğiniz gelirleri ve giderleri ayrıştırmanız gerekiyor. Yani teknopark dediğiniz zaman hani ben içeriye girdim, herkesin fatura teşvik kapsamındadır diye bir algıyla giriyor bazı firmalar. Böyle bir şey söz konusu değil.
Değil.
Teknoparklar tabii ki çok ciddi avantajlar sağladığı gibi oralarda tabii ki yükümlülükleriniz de oluyor. Bu yükümlülüklere de uymanız gerekiyor. Buradaki şeylere baktığımız zaman kurumlar vergisi açısından işte dediğim gibi proje bitirme belgesine dayandırmadan fatura keserseniz bu doğru bir yaklaşım olmuyor ve aldığınız teşvikleri doğru almamış oluyorsunuz. Hatta bunlar tespit edildiği takdirde de iadesiyle yüz yüze karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Kısaca bahsedecek olursak bunlar. Onun dışında gelir vergisi dedik, damga vergisi dedik, SGK dedik, kurumlar vergisi dedik, KDV istisnası var. KDV istisnası da makine ve teçhizat alımları ile ilgili. Eğer Teknopark'ta o geliştireceğiniz proje kapsamında makine ve teçhizat alımlarında, tabii bunun da son işte bilgisayar vesaire, dizüstü bilgisayarları vesaire bu kapsamdan çıkarttılar. Ama baktığınız zaman hani büyük makinelere ihtiyaç olan firmalar için söylüyorum. Teknopark'tan yani Teknopark'a girip bu proje kapsamında aldıkları bu makine ve teçhizatları KDV istisnasına tabi tutabiliyorlar. Bunun için işte bazı koşullar var. Öncelikle bunun proje kapsamında alındığını yönetime onaylatmaları gerekiyor ve bunu vergi dairesine sunmaları gerekiyor. Vergi dairesi bunu onaylayacak, sonrasında bu teşviki alabiliyorlar. KDV istisnasını alabiliyorlar. Ben faturayı aldım, işte Teşvikten faydalanabilir miyim? Hayır. Öncesinde proforma faturayı almanız ve sonrasında vergi dairesinden onay yazısı aldıktan sonra faturayı kestirip ürünü almanız gerekiyor. Böyle detaylar var.
Hı hı.
Çok fazla detaya girmeyelim. Ama bu detaylara dikkat ettiğiniz müddetçe çok ciddi avantajlar söz konusu.
Peki merak edilen sorulardan bir tanesi de şu Faruk Bey. Genelde hangi firmalar Teknopark'a girebilir?
Evet.
Genelde hangi firmalar olabilir? Hangi sektördür?
Evet, biz yani firmaların geneline bakacak olursak, yani biz yüzdelemeye vurduğumuzda bile çoğunluğun yazılım şirketi olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Yazılım firmaları.
Yani bilişim sektöründeki firmalar çok rahatlıkla yer bulabiliyorlar.
Hı hı.
Biyoteknoloji firmaları olabilir. Burada tabii ki önemli koşul Ar-Ge ve inovasyon yapmaları. Onun dışında Savunma Bakanlığı'na bağlı olarak ya da savunmaya yönelik olarak geliştirilen projeler, elektrik elektronik projeleri vesaire olabilir. Ama burada en önemli koşulu sağlamak gerekiyor. Ar-Ge ve inovasyon tarafında yenilikçi bir proje üretmek. Bazen işte kişilerle, firmalarla görüştüğümüzde firma için Ar-Ge olarak nitelendirilebiliyor ama bunun bakanlık tarafından bir Ar-Ge projesi olarak değerlendirilmesi önemli. Bazı dönemlerde bazı kriterler koyabiliyor bakanlık. İşte mesela şu son zamanlarda yapay zekaya çok fazla ağırlık veriyor devletimiz.
Evet.
Dünya ülkeleri de bu kapsamda kendilerini geliştiriyorlar. Doğal olarak şimdi bir Ar-Ge inovasyon projesinde yapay zeka kullanan bir firma daha fazla, daha rahat girebilirken diğer Ar-Ge alanlarında kendini geliştiren firmalar biraz daha yavaş kabul edilebiliyor ya da kabul edilmeyebiliyor.
Hı hı.
Burada lokasyon çok önemli. Dediğim gibi İstanbul gibi merkezi bir bölgede seçim yaparken teknoparklar bazen bölümlendirilebiliyor.
Evet.
Yani atıyorum Arı Teknokent ben savunma sanayine yönelik projeleri kabul ediyorum derken işte Gebze Teknopark ya da Bilişim Vadisi Teknopark daha çok işte yapay zeka odaklı projelere odaklanabiliyor. Bu teknoparklardan teknoparklara değişeceği gibi lokasyon olarak İstanbul'dakiler farklı bir bakış açısıyla bakarken Eskişehir'deki teknoparklar farklı bir bakış açısıyla yaklaşabiliyor.
Hı hı.
Her firma girebilir. Tabii burada büyük makineler üreten firmalara maalesef alansal sorun sebebiyle, yani bir alan oluşturamayacakları için, bir fabrika kuramayacakları için o alanlarda bu tarz Ar-Ge ve inovasyonlar pek girmiyor. Daha çok bilgisayar ya da işte bilgisayarla üretilebilen ya da küçük mekanik aletlerle üretilebilen, küçük alanlarda üretim yapılabilen projeler daha çok faaliyet gösteriyor diyebiliriz.
Hı hı. Peki Faruk Bey, Teknopark'a girdikten sonra işlem bitiyor mu? Firmalarımızı neler bekliyor? Bu konuda da fikrinizi alabilir miyiz?
Tabii keşke öyle hemen kabul olduğu zaman biz işi bitirdik diyebilsek.
<laughs>
Asıl sorun ondan sonra başlıyor.
Orada başlıyor değil mi?
Yani burada Teknopark'tan Teknopark'a değişen iki tane portal var. Her Teknopark'a göre değişebiliyor.
Hı hı.
Yani bazıları birinci eski Ar-Ge yani Teknopark portalını kullanırken bazı teknoparklarda yeni dediğimiz sonradan çıkan portalı kullanabiliyorlar. İkisinin de asıl amacı aslında tek bir noktaya hizmet veriyor. O proje kapsamında, yani kendi bünyelerinde geliştirdikleri projeler kapsamında ne yapıyorsunuz bunu ölçmeye çalışıyorlar. Her ay düzenli olarak muafiyet raporları var.
Hı hı.
Bu muafiyet raporlarını düzenli olarak vermeniz gerekiyor. İşte ne kadar gelir elde ettiniz, ne kadar vergi tasarrufu sağladınız, ne kadar yeni projeler sundunuz, işte bu projelerde kaç adam çalıştırdınız, kaç kişi çalıştırdınız, kaç kişilik oranda çalıştırdınız, ne kadar efor harcadınız gibi soruların olduğu portal var.
Hı hı.
Bu portalda tabii firmaların düzenli olarak takip edildiğini görüyoruz. İşte bu portala girmelerin avantajı da şu, zaten personellerin devamlılık analizlerini doğrudan takip edebiliyorlar. Bazı teknoparklarda kart okuyucu sistemlerle giriş sağlanıyor.
Evet.
Bazılarında işte parmak okuyucu, yüz tanımalı sistemlere geçenler de var. Bu teknoparkın içerisindeki geçirilen süreler teşvik kapsamına dahil edildiği için aslında portaldan bu verileri çekebiliyorsunuz. Yani buradan işte gün hesabına çevirip işte personelin teşvik hesaplamasını doğru yapmanız gerekiyor. Yani ben Teknopark'a girdim, herkes personelimden full yararlanacağım diye bir konu, bir başlık yok maalesef.
Hı hı.
İşte asıl sorunlar bundan sonra başlıyor demiştik. Proje bitmeden yeni projeyi sunmanız gerekiyor. 3 ay içerisinde proje sunamazsanız Teknopark yönetimi tarafından çıkartılma gibi durumlarla karşılaşabiliyorsunuz. Bu teşvikleri de Teknopark'tan çıktığınız takdirde herhangi bir şekilde alamıyorsunuz. Doğal olarak Teknopark'ta kalma koşulunu sağlamanız gerekiyor ve sürekli bir proje sunmanız gerekiyor.
Hı.
Burada detaylar var. Bu detaylara uyduğunuz takdirde, kurallara uyduğunuz takdirde, verilen sorumlulukları yerine getirdiğiniz takdirde Teknopark'ta kalmak çok çok zor değil. Ama sürekli bir proje üretmeniz, sürekli orada kalmanız için yeni yeni yenilikçi akımları yapmanız, firmalarınızı genişletip büyütmeniz bekleniyor.
Hı hı. Evet. Peki Faruk Bey, teknoparklarda fikir ve teknoloji transferi nasıl gerçekleşir?
Tabii şimdi teknoparkların asıl kuruluş amaçları dediğim gibi devlet politikası gereği firmaları bazı yönlere yönlendirmek istiyor devlet.
Hı hı.
Ve kendisini katma değer üretebilecek, katma değer katabilecek firmalara destek vermek istiyor. Doğal olarak burada ilk başta üniversiteyi seçmesinin sebebi de üniversitedeki akademik çevreden firmaların faydalanmasını sağlamak. Şimdi orada bir teknik kadro var ve bu kadrolar gerçekten atıl duruyorlar. Yani Yetenekliler ama kullanılmıyor.
Kullanılmıyor.
Doğal olarak şirketler buralarda o akademisyen çevreyle tanışma şansı sağlamış oluyor. Bu sağladığı tanışma sebebiyle de kendi projelerini bir üst seviyeye çıkartmak mümkün oluyor. Tabii şu anda teknopark kültürü yeni yeni oturuyor. Her firma daha yeni yeni alışmaya başlıyor bu kültüre. İşte biz eskiden komşuluk örneği olduğu gibi firmanın kapısını çalıp içeriye giremiyoruz. İşte onu sağlayabilirsek bir tanışma ortamları oluşturmaya çalışıyor bu birimler. İşte üniversite ile konferanslar düzenleniyor, eğitimler düzenleniyor. Bunlarla beraber aslında firmaların birbirleriyle tanışmasını sağlamaya çalışıyorlar. Yatırımcılar da uzakta aramıyor firmaları. Kendileri o bölgelerdeki proje üreten firmaları gezebiliyorlar. Doğal olarak buradaki bir fikir alışverişiyle beraber firmalar kendilerine katma değer sağlamış oluyor.
Hı hı.
Dediğim gibi şu anda her firma bunu yapıyor mudur? Zor.
Zor.
Ama ileriki süreçlerde asıl hedef de bu akademik kadroyla beraber çalışmasını sağlamak. Aynı zamanda yan tarafında belki Ar-Ge üreten, kendi işini daha ileriye götürebilecek projeler üreten firmalarla tanışmalarını sağlayıp aslında firmaların bir arada bir sinerji oluşturmasını sağlamak istiyorlar. Tabii her zaman dediğimiz gibi bir başlangıç olması bile bizim için çok büyük bir nimet. Bunun için fırsatları kollamak lazım. Firmaların işte o kapı çalıp tanışma kültürünü elde ettiklerinde bizim eskiden özlediğimiz işte komşuluk kültürünü sağladıkları takdirde ciddi güzel sonuçlar sağlanacaktır diye umut ediyoruz yani.
Evet. Hı hı. Peki Faruk Bey, personel açısından teknoparklarda bir alan sınırlaması var mıdır?
Tabii ki yani bazı teknoparklar kişi başı 8 metrekare, bazı 6 metrekare, bazıları 10 metrekare olmak üzere 6 ile 10 metrekare arasında kişi başı bir alana sahip olmanız bekleniyor.
Hı hı.
Bu alanlar her firma yani her teknoparkta değişkenlik göstermesinin sebebi birincisi lokasyonun doluluk oranı. Bazen 300 metrekareden aşağı bir yer bulamıyorsunuz. Bazen 300 metrekareyi bulamıyorsunuz. Böyle bir tuhaf bir denklem var. Tabii doluluk oranları herkes İstanbul içerisinde ya da merkezi bölgelere yakın lokasyonları tercih etmek istiyor. Çünkü personelleri o bölgelere yönlendirmek daha kolay diye.
Evet, daha kolay.
Uzaktaki bir teknoparkı tercih ettikleri takdirde buranın ulaşımı, gitgeli vesairesi, personeli oraya yönlendirmesi, hele hele pandemiden sonra uzaktan çalışmaya o kadar alıştık ki uzaktan çalışmanın vermiş olduğu bir rahatlık ve konforu bozmak da istemiyorlar.
Tabii. Evet.
Özellikle yazılım şirketleri bu konuda çok ciddi sorunlar yaşıyor.
Hı.
Biraz da sorunlara değinmek lazım.
Evet.
Çünkü insanlar evden çalışıyorlar, bilgisayarlarıyla gidip işte bir kafeteryada oturup projelerini yazabilecekken bu proje, bu kanunlar aslında onları o bölgenin içerisinde bulundurmaya zorluyor. Pandemiden sonra bu Cumhurbaşkanı kararnamesiyle beraber %25 gittiğiniz takdirde %75 uzaktan çalışarak destek alabiliyorsunuz.
Destek alıyor.
%100 destek alabiliyorsunuz ama tabii Cumhurbaşkanı kararnamesi bu yılın sonuna kadar sürüyor.
Hı hı.
Hatta bilişim sektörlerine bu yılın ortasında şey dediler, %100 gelmeseniz de teşvikten faydalanırsınız dediler. Bu güzel gelişmeler, bunları tabii ki inşallah diğer sektörlere de yayarlar.
Süper. <laughs>
Çünkü insanlar gerçekten fiziki ortamlardan ziyade proje üretmeye odaklanmaları lazım.
İnşallah.
Çünkü insanın gözünde büyüyebiliyor.
Evet.
O lokasyona gidip oraya hazırlık yapıp işte önden hazırlık yapmak gerçekten zor oluyor. Dediğim gibi bu pandemi öncesinde bile zorluyorken şimdi pandemiden sonra evden çalışmaya odaklandığımız için artık çok daha zor hale geldi.
Zor hale geliyor.
İnşallah yani devletin araştırmaları sürüyor. Bu konudaki fayda maliyet eğrisini doğru analiz etmeye çalışıyorlar, planlamaya çalışıyorlar. Büyük bir ihtimalle hatta yakın dönemlerde anketler de çıkarttılar. Bu anketlerin sonuçlarına göre büyük bir ihtimalle %100 ya da %25 olarak bu sürenin uzatılacağını öngörüyoruz. Ancak uzatılmadığı takdirde kanuni esaslar geriye dönmüş olacak. Yani teknopark bölgesi içerisinde geçirdiğiniz süreler teşvik kapsamında değerlendiriliyor. Ve işte bu kanunların uzaktan çalışma desteğiyle beraber aslında teknoparklar şunu da yaptılar, ortak alan çalışma. Ortak alanda çalışma diye.
Hı hı.
O zaman ne oluyor? Metrekareye bağlı olmadan kişi başı bir ücret ödeyerek aslında o ortak alanı kullanmanıza izin veriyorlar.
Güzel.
Böylelikle hani hem orada işte birlikte çalışabilecek insanların sayısını arttırdıkları için aslında sinerjiyi de arttırmış oluyorsunuz.
Evet.
Birbirleriyle iletişimi de arttırmış oluyorsunuz. Bu yüzden hani olumlu taraflarına da bakmak lazım. Devlet de işte birkaç deneme yaparak bunların fayda maliyetlerini ölçmeye çalışıyor.
Peki Faruk Bey, siz de Alkaze Mali Müşavirlik olarak Teknopark'taki firmalarımıza nasıl destek oluyorsunuz?
Şimdi teknopark dedik, birçok alana girdik. Tabii ki bunun en önemli kalemlerinden bir tanesi de vergisel muafiyetler.
Hı hı.
Bu muafiyetleri alabilmek için firmaların bordrolarının hesaplanmasından tutun, beyannamelerin gönderilmesine kadar aslında süreçleri var. Bu süreçleri doğru uygulamak gerekiyor.
Evet.
Şimdi bir inşaat muhasebesi gibi, bir üretim muhasebesi gibi spesifik bir konu teknopark muhasebesi. Doğal olarak hani her firma bu konuda yetkinli olamıyor. Biz işte 4691 sayılı Teknopark Kanunu'na hakim olmamız gerekiyor ki en ufak ayrıntılara takip edemediğiniz takdirde fazla vergi alma olasılığınız, teşvik alma olasılığınız var ya da almanız gereken teşviki alamadığınız durumlar oluşabiliyor. İşte biz bu noktalarda firmalara destek veriyoruz.
Hı hı.
İşte Ar-Ge Portal'dan bahsettim. Ar-Ge Portal'da da biliyorsunuz işte muafiyet bilgilerinin doğru olarak girilmesi gerekiyor. İşte bunların muafiyetlerin işte tek düzen hesap planında, mizanında, beyannamesinde de eşleştirmeniz gerekiyor. Birbirlerine kanalize etmeniz gerekiyor.
Doğal olarak buradaki iki bilgiyi biz birleştirerek destek vermiş oluyoruz. Aslında şöyle düşünebilirsiniz, teknopark firmaları iki sac ayağı üzerine kuruluyor diyebiliriz. Birincisi idari dediğimiz danışmanlık süreçleri, yani mali kısma girmediğimiz, hani projelerin üretildiği, hangi projeler yazılacağı, işte hangi personelin hangi projede görev alacağı gibi teknik noktalar.
Hı hı.
Bir de mali konular dediğimiz muhasebe ve mali müşavirlerin içerisine dahil olduğu konular olarak iki sac ayağı üzerine oturtmak doğrudur. Alkaze Mali Müşavirlik olarak biz burada mali taraftaki sıkıntılarını gidermek, onların üzerindeki o yükü almak için faaliyet gösteriyoruz.
Hı hı.
Bizimle çalışan firmaların neredeyse, nereden baksanız %80'lik eforunu aslında üzerlerinden almış oluyoruz.
Alıyorsunuz.
Yani firmalar projelerine odaklanıyorlar. Firmalar daha çok kendi işlerine odaklanıyorlar. İşte ilgili personelleri o lokasyonlara yönlendirmek gibi teşvikler, havuzlar vesaireler, işte araç yönlendirmeleri gibi teknik noktalara, yani daha çok işlerine odaklanıyorlar.
Hı hı.
Öbür taraftan mali taraftaki süreçleri de biz yönetmiş oluyoruz.
Çok teşekkür ederiz Faruk Bey. Bizleri aydınlattınız. Teknoparklarla ilgili birçok sorumuza cevaplandırdığınız için. Sizlerin de bu konuyla ilgili soru ve sorunlarınız varsa eğer arge@albertsolino.com'a yazabilirsiniz. Buradan bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bir başka Albert Solino Soruyor videosunda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, esen kalın.